Bugün sizinle birlikte Sonic the Hedgehog oyununda, yani kısaca Sonic'te tüm karakterler nasıl açılır onu göstereceğim. İlk önce hadi lan. Heh. Şuradan No Save moda basıyoruz. Bas. Heh. Ondan sonra Sonic'i seçiyoruz. Zaten siz buna baktığınıza göre diğer karakterleriniz yok. Sonic'i seçin. Ve Sega yazısına soldan sağa doğru basın sırayla. Ring sesi gelecek. Ve Sonic, Sonic'in sağ kanadına iki parmağınızla basılı tutun ve buraya geliyorsunuz. Buraya yazacağınız kod ise tam olarak şu. Kalmış burada da. Oğlum bug'a girdim deme bana. Oğlum neden sadece yedi var? Ha doğru. Şu sunset testi. Neyse. Biraz kafam karışmış olabilir ama sorun yok. Buraya yazacağınız kod ise bir dokuz dokuz yine bir sıfır.
Yok.
Emmi oğlum gelmiş de bir sıkıntı olmaz. sıfır altı iki ve üç. Ring sesi duyacaksınız. Ve sıradaki yazmanız gereken şey ise şu. Bakayım. Heh. dört bir iki ve altı. Ding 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 diye bir ses gelecek. Büyük ihtimal duymuşsunuzdur. Umarım duymuşsunuzdur. Buradan son bölüm, son bölüme gidiyorsunuz. Şu rings yazısına tıkladığınızda böyle bir şey oluyor ve continue'ye geri tıklayın. Evet, artık siz bir eşyasınız ve şu yukarıdaki artı ve eksilerden değiştirebilirsiniz. Ve zıplama butonuna basarak da gördüğünüz gibi bunu kopyalayabiliyorsunuz.
Bunu iyice mi kopyalayın. Yalnız şu S harfini de koyun çünkü bu S harfi büyük bir rol oynuyor. Hemen continue diyelim. Heh. Şunları kırın. Evet. Ve bu S harfini atladığımızda bilin bakalım ne oluyor. Evet, Süper Sonic oluyorsunuz ve bu bölümü geçmemiz lazım. Ben geçerim. Oyunu bitirin. Yani şu tarz. Gördüğünüz gibi. Lan ben niye atladım? Tamamen yanlışlıkla oldu. Ne ara bu kadar zor oldu ya bu oyun? He, bu arada unuttuğum bir yer varmış. O gösterdiğim kısım var ya. Hani Süper Sonic'e dönüşüm dedi. Orada bir de şu şu hayvanların hapsedildiği yeri patlatmamız gerekiyor. Onu söylemeyi unutmuşum. Puf. Bak, Süper Sonic olmadan önce şunu patlatmanız gerekiyor ona göre. Şimdiden söyleyeyim. Ondan sonra ee, ve dediğim gibi bütün karakterlere sahip oluyorsunuz. He bu arada bazıları bunlara Photoshop diyormuş. Yani bir tane YouTuber'dan öğrendim. Dur bir dakika. Bu animasyonun nesi Photoshop ya da daha fazlasını göstereceğim. Bu mu Photoshop? Ah, lan, lan kaldı. Benim telefonumda öyle sıkıntılı oluyor. Eski çocuklar uzun süreli ölme ekranına nasıl dayanıyordu acaba? Neyse. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Ve dediğim gibi o şeyi Süper Sonic olmadan önce patlatın. Yine ne oldu ya? Neyse. Görüşürüz. Hoşça kalın.